Tekrardan merhaba arkadaşlar. İkinci bir video ile karşınızdayım. Dün canlı yayında göstermiş olduğumuz Süper Tony Pena'yı bağladık. Evet, devamında bunun ucuna bağladığımız klips düğümüne geçiyorum. üç metrelik bir shorejig için bir, iki, üç yarım kulaç, yani bir buçuk kulaç yeterli olacaktır. Şöyle ben en uca split ring bağlarım. Evet. En uçlar için ideal olan split ringlerden böyle çıkıntılıdır. Evet. Bunun içinden bir sırasıyla iki, bu halkalara dikkat edecek. Sağına doğru devam edecek şekilde üç sefer geçirdik. Evet. Böyle arka arkaya iki tane halka oluşacak. Şöyle göstereyim. Böyle tutayım. Burada görünür mü? Evet. Evet. Misinalar üst üste binmemesine dikkat edecek. Evet. Uç misina. İki halka açtık. Yani üç defa geçirdik. Bir, bir, iki, üç. İki halka açıldı. Üçüncü halka da budur. Sonuncusu. Evet. Şöyle. Bu arkadaki parmağımızın altından geçecek şekilde misinanın böyle ayarladık. Döndürdüğümüzde bu iki halkanın ve döndürdüğümüz misinanın içinden geçecek şekilde ucu tuttuk. Evet. Bunu parmağımız yardımıyla böyle arkaya ittiriyoruz ki üç halka da arka arkaya gelsin. Yavaşça giriyorum ki üst üste binmemesi lazım. Yani şuradaki şuradaki misinalar üst üste binmemesi lazım.
bir, iki, üç tane geçmiş oldu. Gerdik. Devamı. Onu tutup bir alttan bir üstten üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Gerçi bu odaya ama iki taraftan da açtım camı.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş dedik.
Dışarının sigara.
Evet. Bugüne kadar gördüğüm en sağlam klips düğümü. Evet. Dediğim gibi dikkat etmemiz gereken ilk başta yaptığımız bu ringin içinden geçen bir, iki, üç tane misina üst üste binmemesi lazım. Hepsi sırayla gidecek gerdiğimizde. Ona dikkat edersek arkasını da bir alttan bir üstten on beş tane ördüğümüzde kusursuz bir düğüm olmuş olur. Sağlamlık testi. Yani bir saatten sonra artık gerilmeye başlar. Bunun özelliği bu. Evet.